Bir takım seçip bir kuş seçiyorlar.
Evet arkadaşlar, ben Kenan. Şu anda kafam çok güzel olduğu için kamerayı Gökhan'a devrediyorum.
B olmayacak. B grubunda Milan var.
Gökhan'cığım buyur.
Ne demek, her zaman.
Şimdi İbo'cum doldur bardakları. Bardakları çek Gökhan'cığım.
Direkt kafaya
Evet ve C grubuna gidiyor Inter.
Böyle içindeki belli olmuyor. Şimdi kola sanarlar, mola sanarlar.
Dur.
Dök bardağı dök.
Aynı gün Inter ve Milan aynı sırayı
Zoom indim, merak etmeyin.
Meyve suyu değil, halis fondip kırmızı şarap.
paylaşıyorlar. O nedenle onların aynı gün olmaması gerekiyordu.
Öküz gözü, öküz.
Bunun ayarlanması hemen Liverpool.
Öküz gözü.
Yarasın koçum.
Yarasın başıma.
Liverpool'da H ve
Şöyle alıyoruz.
D grubunda zaten olması mümkün değil. Çünkü aynı kategorinin takımları birinci sıralarda yer alacaklar. Bunlar
Arasın.
UEFA
Doldur.
Doldur İbo.
turnuvasının en üst takımları.
Meyve suyu sananlara bir uyarı, Kenan kafayı vurdu zaten.
Evet.
Yani, bitti lan.
Liverpool'un A grubuna ilk sıraya yerleştiğini görüyoruz.
Hadi.
Şimdi mezemizi alalım oğlum.
Ağzın yandı değil mi şimdi? Kandırıyor bizi. <laughs> Çekerim bitiriyor.
Chelsea B grubunun takımı oldu doğal olarak.
Altıncı bardak.
Şimdi böylelikle birinci kategori takımları ilk sıraya yerleştiler.
<laughs>
Beşiktaş ve Fenerbahçe dördüncü kategorinin takımları bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Evet Gökhan'cığım başlayalım. Ne yapalım işte eski haldeyiz.
Bu arada yılın en iyi kalecisi seçilen Petr Cech tören sonrasında orada kalmıştı. Şimdi onun yerine gitmesi sağlanıyor.
Hey be!
Chelsea'nin kalecisiydi ve şimdi Hollanda futbolunun unutulmaz isimlerinden Ronald Koeman geliyor. Ronald Koeman da en iyi savunma oyuncusunun
Ver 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 şey ver.
Bu tek atıyor.
belirlenmesinde
İçinde bir şey yok. <laughs>
Zoom indim zaten.
ödül verecek.
Herkes görüyor.
Abi bak. Bunu da çektin mi?
Biraz da dinleyelim.
Bir şey.
P S ve Benfica takımlarında teknik direktörlük yaptı.
Kusacaksan bak İtalyan kusma odası yaptık ha.
Futbolculuk kariyerinde de onu Barcelona'da izlemiştik. Ronald Koeman özellikle yaşı müsait olanların hatırlayacağı gibi uzaktan çok sert vuruşlarıyla, çok sert vuruşlar sonrasında gelen gollerle
Benim için.
Ya oğlum şimdi doldurmaz işimin kolunu doldurmaz o ya.
hafızalarımızda kaldı. Önemli savunma elemanlarından, isimlerinden birisiydi.
Sen işi bu ya.
Bakalım kimler aday?
Yarım bardak kim ne yapsın ya?
İşte korkmadığını görsünler hadi.
Yarım bardaktan kim korkar kardeşim?
Çek bir buçuk yağlı. Getir şu şişeyi göster.
Öküz gözü, villa doluca. Öküz gözü. Bir numara.
Millet dolay. Millet dolay. The, the Italy of the
Doluca lan Türkçe o.
Turkey. <laughs>
Turkey. <laughs> Öküz gözü.
Bu da Rus salatası. Türk baklavası. Yunan diyorlar ama Türk kardeş.
Ne Yunan'ı lan?
Baklavanın Türkiye distribütörlüğü Yunan'da.
Şimdi bunu çöpe mi atıyoruz?
Döndürüyoruz videomuzu.